Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizinle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizinle Dream League 2016'ya devam ediyoruz. Hemen söz uzatmadan oyunumuza başlayalım. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Görelim nasıl olacak. Hadi başla. Evet, iyi gidiyoruz. Hadi. Evet. Şimdiden iki atakımızı yaptık bile. Hadi. Hadi lan. İyi olmadı. Hadi. Hadi. Evet, top aldık. Topu kaptık. Topu kaptık. Onlar kaptı. Kim kapacak acaba? Kim kapacak? Bu nedir be? Telefon da sallanıyor. Evet. Hadi gidiyoruz. Top al. Alamadı. Top al. Alamadı. Aldı. Aldı. Hadi. Al. Al. Ver. Ver şuna. Pas. Pas. Öf ya. Öf ya. Öf. Olmadı. Olmadı. Hayır. Bir pas. Öne bir pas. Öne bir yine pas. Olacak mı? Evet. Aşağıya bir pas. Aşağıya bir pas. Bir gol mü gelir? Gol geliyor mu? Gol gelmedi. Uyuz oldum. Gol gelmedi. Kötü oldu. Ama gol gelmeli işte onun da. Gol gelmezse oyunda olmaz. Hadi. Hadi bir gol. Hayır, uyuz oldum ya. Uyuz oldum. Kapiteninden döndü. Kapiteninden. Bu nasıl bir şanssızlıktır ya. Böyle bir şanssızlık görülmedi. Hadi bir gol gelir mi? Gol gelir mi? Gol gelmedi. Geliyor. Gelmiyor. Geliyor. Koşarsa gelir. Koşarsa gelir. Ve kaleci kaptı. Kaptı. Evet. Evet hadi. Bir. Hadi. Hadi. İzin verme. Evet. Manuel süpersin. Bir pas. Yukarıya bir pas. Yukarıya. Yukarıya bir pas. Oradan bir şut. Abi yine kapiteni. Yine kapiteni. Abi. Abi. Uyuz oldum. Abi uyuz oldum ya. Bu nasıl bir şanstır? Bu nasıl bir şans? Uyuz oldum. Nasıl bir şanstır yahu bu? İlk kez böyle bir şey görüyorum. İnsanda bu kadar şanssızlık nasıl gelir? Anlamıyorum. Evet hadi. Hadi koş. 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 Ulan. Ulan.
Ulan. Abi ya. Hücuma çıkıyorlar. Hadi bit. Bit lütfen. Evet. İşte budur. Kurtulduk. İşte bu. Ama ilk yarı bitti. İkinci yarı başladı. Evet. Devam ediyoruz. Koş koş koş. Yukarıya bir pas gelecek mi? Pas gelecek mi? Pas veremedik. Veremedik. Mount. Süpersin Mount. Mount topu aldı. Garcia. Garcia. Bir vuruş Garcia'dan. Mal Garcia. Kahrolası. Kahrolsun. Ciddi iyi olmadı. Ne yapacağız? Yukarıya bir pas. Bir pas daha gelseydi var ya. Hadi. Hadi Mount. Başarabilirsin Mount. Mount'tan bir darbe. Hadi. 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 Vur. Garcia. Abi. Bu nasıl bir şanssızlıktır? Artık bıktım ya. Bu nasıl bir şanssızlıktır ya. Kaç kez vurdum. Olmadı. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Ne yapacağız? Hadi kurtar. Golcü. Bak o gol olsaydı var ya. Patlardım şu an. O kadar sinirlendim ki. Evet. Hadi koş. Almasına izin verme. Hadi. Almasına izin verme. Evet koşuyoruz. Hücum. Hücum zamanı. Aşağıya bir pas. Garcia. Garcia alamadı. Garcia. Wijnaldum da alamadı. Mount. Mount da alamadı. Burki. Burki de alamadı. Lan bu nasıl bir oyuncu? Hiç kimse alamıyor topu. Evet. Sonunda Thomas aldı. Yok Durnan'mış. Affedersiniz. Durnan Garcia koşuyor. Garcia. Garcia süpersin. Garcia! Garcia! Garcia. Hadi Garcia. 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 Uyuz oldum ya. Uyuz oldum. Abi nasıl bir şans. Oynayamıyorum ya. Hadi Garcia. Hadi. Sana güvendim Garcia. Sana güvendim. Tamam. Hayır ya. Hayır. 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 Nasıl olur bu? Hayır ya. Olmadı işte bu. Bak sinirlendim. Bir gol gelmezse var ya. Bir penal. Penal olması gerekiyordu. Evet, bir vuruş yapıyoruz. Bence iyi bir vuruş. Korner. Korner. Hadi başla. Korner. Korner vuruyoruz. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Hadi vur. Vur. Abi 90 dakikanın bir dakikası. Hadi korner. Evet korner. Hadi korner. Kornerden bir gol gelecek mi? Kornerden bir gol gelecek mi? Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hayır! Uyuz oldum kapiteni. Abi uyuz oldum ya. Nasıl bir şans. Bir gol bile atamadım. Nasıl bir şanssızlıktır yahu bu. Ve oyun gördüğünüz gibi bitti. 0-0'a bir maç oldu. Hiç kimse gol atamadı. Evet, devam ediyoruz. Hadi. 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 Arkadaşlar küçük bir sorun oluşmuş. Evet, devam ediyoruz. Evet, hadi bakalım. Hemen oyunumuza başlayalım. Formayı değiştireceğim. Evet. Devam ediyoruz. Süper bir oyun olacak. Evet, başlamak üzereyiz. Evet, başladık. Wijnaldum hemen koşuyor. Wijnaldum topu aldı. Wijnaldum yukarıya pas verdi. More, Garcia, hayır Garcia. Uyuz oldum sana Garcia. Garcia'ya ben hücuma koyarak çok iyi gitmişim. Süper duruyor hücumda. Daha doğrusu süper duruyor değil de süper oynuyor. Arkadaşlar bu arada sesim biraz az gelirse kusura bakmayın. Biraz hastayım. Evet. Wijnaldum. Abi benden ne istiyorsunuz ya? Oyuncular da mal gibi kaldılar. Bir şut buradan vurur mu? Vurur muyum? Abi vuramadım. Uyuz oldum. Vuramadım. O vurdu ama. Ben bir şut. Hadi bir kafa. Kafa. Malt. Hadi Malt. Hadi Malt. Hadi Malt. Hadi Malt. Hadi Malt ya. Hadi Malt. Hadi Malt. Sinirden az kalsın telefonu yırtıyordum. Hadi. Bu kez olacak. Bu kez olacak. Abi bakın bu kez olacak. Yine olmadı ya. Yine olmadı. Nasıl bir şanssızlıktır bu? Nasıl bir şanssızlıktır bu? Hadi Wijnaldum koş. Koş evlat koş. Koş koş koş. Hadi. Şanssız arkadaşlar. Ben de bunu yeniden oynatacağım. Şuna bakın ya. Şuna bakın. Şuna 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 bakın. Bakın bakın. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Nasıl bir şanssızlık bu? Benim bugün şans yok bende. Oha. Sakat. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi. Arkaya verdik. Kafayla. Öne doğru. Öne doğru. Öne doğru.
Boğa. Hadi Boğa. Hadi Boğa. Emmanuel. Emmanuel. Emmanuel koşuyor. Emmanuel de çok hızlı bir oyuncu. Emmanuel. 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 Bana bir pas veremedi. O kadar yolu koştun. Bir gol vuramadın. Nasıl bir şanssızlık. Şanssızlığın tepesindeyim. Emmanuel yine. Emmanuel. Emmanuel süper oyun. Süper oyun. Hayır. Hayır. Hayır kaleci. Hayır kaleci. Evet kaleci. Süpersin kaleci. Süpersin kaleci. Süper kalecisin. Evet kendim bile bile yaptım. Bilerek yaptım. Topu atsın diye. Böyle iyi, iyi zamanlarda iyi şutlar geliyor. Emmanuel. Emmanuel Malt. İlk yarı bitti. İkinci yarıya başlıyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar bu videoyu da bu oyunu bitirdikten sonra bu videoyu bitireceğim. Koş bakalım koş. Topu aldı. Topu aldı. Koşuyor ileriye. İleriye koşuyor. Alamadı alamadı. Oha nasıl kesti lan Emmanuel. Lan. Gol mü? Gol mü? Gol değil. Lütfen gol değil. Lütfen. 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 Lütfen gol olmasın. Lütfen. Lütfen. Hadi kurtarın. Hadi kurtarın. Hadi lan. Bir kurtarsanız abi. Lan mallar yahu. Bu kadar oyuncu bir oyuncuyu geçemedi. Nasıl bir şans ya? Bende şans yok. Demiyorum size. Bende şans yok. Ve şükür kale. Abi kaleci tutmamış. Sandım kaleci tuttu diye rahatlaşmıştım. Abi bugün oynayamıyorum ya. Garcia. Hadi Garcia. Bir şey yapabileceksin. Sen yapabilirsin. Garcia süpersin. Hadi Garcia. Hadi Garcia. Garcia top sende. Garcia. Wijnaldum. Hadi Wijnaldum. Hadi Wijnaldum. Topu kaç. Wijnaldum. Wijnaldum. Hayır. Uyuz oldum. Nasıl bir şanssızlık. Ağlamak istiyorum arkadaşlar. Abi nasıl bir şanssızlıktır yahu. Ben ne yaptım ki? Oynayamıyorum. Ne yaptım ya ben? Ne yaptım ki? Abi uyuz oldum. Garcia hadi. Wijnaldum hadi. Açıkla buldu. Hadi. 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 Abi kendi oyuncuma daydı ya. Ama o vuruş gol olsaydı var ya. Sevinçten bayılırdım herhalde. Herhalde yani. O kadar güzel bir gol olurdu yani.
Güzel bir pas. Güzel bir Garcia. Hadi. Abi Garcia. Garcia, ben sana çok güvenim tamdı ya. Garcia süper. Garcia. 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 Hadi. Abi bir dakikadan az bir süre kaldı. Artırma da var daha. Bir şey yapabiliriz hala. İkinci yarıda uyuz oldum. İki maçı da. Oha, artırma. Final galiba. Final. Gol atamamız gerek. Ben kale penaltıydı. Bu nedir be? Bu nedir be? Bu nedir be? Şanssızlık hiç gitmiyor. Hiç gitmiyor. Beni rahat bırakmıyor. Evet, topu aldık. Wijnaldum. Hadi Wijnaldum ya. En iyi oyuncumsun Wijnaldum. Garcia ile Wijnaldum'da bir şey yapamazken ben bunlardan neyi bekleyeceğim Emanuel. Hadi gol yeme lütfen. Lütfen gol olma. Emanuel süper kapı kalecisin ha. Sana söyleyeyim, süpersin. Arkadaşlar size de tavsiye ederim. Uzatma ilk yarı bitti. İkinci yarı. Ben bu tarafa daha iyi oynuyorum. Hadi bakalım. Hadi. Hadi Emanuel, hadi lütfen. Lütfen penaltıya kalmamız gerek. Penaltıya kalmamamız gerek. Şu an bir şey bakmıyorum. Arkadaşlar bu ses için de özür dilerim. Hadi lütfen. Lan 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 lan. Lan gol yeme. Lan. Lan. Hadi koşuyoruz. Hadi. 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 Gol mü? Gol mü? Gol mü? Koş. Hadi bu kadar koştun. Bir gol getir. Bu kadar koştun. Bu kadar koştun. Bu kadar koştun. Hadi. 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 Koş. Abi. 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 Final. Ne yapacağız? Final mi? Final mi? Ne yapacağız? Bir tane vurduk. Gol. Hadi tut. Hadi lütfen tut. Hadi. Evet. Bir eksik. Zıpla vur. Gol. Tut. Hadi tut. Tut bakalım. Hadi tut. Lütfen tut. Gol. Abi bunlar vuramıyor. Süper. Süper gidiyoruz. Gol mü? Evet, golmüş. Golmüş. Güzel. Gol değil. Hadi. Hadi.
Hadi lan! Nasıl yapacağız? Kim yendi? 2 vs 2. Vuramazsam oradan. Birini tutarsam süper. <laughs> Abi kaleci dans etti. Abi ya. Lütfen. Lütfen. Gol. İyi gidiyoruz. Lütfen. Lütfen. Abi uyuz oldum ya. Lütfen bir tane vuruyorum. Yemek istiyorum artık. Abi! Tutmamız gerek. Tutmamız gerek. Tutmamız gerek. Oyun kötü gidiyor. Tutamazsak yenildik. Tutamazsak yenildik. Lütfen tut. Lütfen. Lütfen. Lütfen ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Bu öyle bir şey mi olur? Üç kağıtçılık resmen. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Pek uzun tutmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir video da yenemedik. Hepsi 0-0'a kaldı. Neyse, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoya like ve yorum atmayı da unutmayın.